İyi Pizza, Güzel Pizza'nın sıfırdan başlıyorum serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. En son şunları bir toplayalım ya da girince toplayayım. Çünkü belki de ben doldurmuşumdur. Hadi bakalım. Angela Beckelman'ın hikayesi devam ediyor. Dükkanı kapattıktan sonra Angela'nın başından neler geçti kimse bilmiyor. Yıllar sonra ise Büyük Veri Pizzası ile pizza sektörüne geri döndü. Uzmanlar Beckelman Hanım'ın yeni iş stratejisinin ilk dükkanın ilk dükkanını yönetme şekline göre dramatik bir dramatik bir değişiklik olduğuna dikkat çekiyor. Bu da şu soruyu akıllara getiriyor. Ona ne oldu? Yani bana ne Beckelman Hanım'dan, Angela Hanım'dan. Merhaba dostum. Bir uğrayıp ekstra güçlü fırın onarım yapıştırıcıma ihtiyacın var mı diye bir bakma, bakayım dedim. O kadar iyi ki küçük bir damla fırınının herhangi bir bakım gör- görevlisinden çok daha iyi tamir edebilir. Bu arada bu doğru çünkü geçen bölümde ben fırın bozulmadı falan demişim. Ben aslında yapıştırıcı almışım. Anlat bakalım. Ha, müşterilerimin çoğu da kendileri deneyene kadar senin gibi şüpheli yaklaşıyordu. Yani en azından bir denem, dene derim. Bütçe dostu olduğunu da söylemeliyim. Ne kadar? beş pizza fonu. İyi bir iyi fiyat bulamazsın. Altına imzamı atarım. Muhtemelen en iyi ürünlerimden biri. Ver bir tane bakalım. Harika, sana yardımcı olacağından eminim. Bu arada sarımsak reklamı nasıl gidiyor? Ne reklamı? Penceredeki posteri, posteri fark etmedin mi? Pekala, sanırım oldukça kısa bir süre kaldı. Bu yüzden ben nasıl akılda kalıcı olmadığını görebiliyorum. Ancak nezaketle sana sarımsaklar için bedava bir reklam sunduğumu unut, unutmayın. Müşteri çekti mi? Eh biraz, evet. Ah, bunu duyduğuma üzüldüm. Bazen iş, bek, bazen işler, bekle, işe yaradı mı? Ama asla işe yarama. Kendi kendini de ifşalamazsın. Yani, yani tam beklediğim gibi reklamları marka değil mi? Sattığım en iyi şey. Yani kes, peki. Öksürük. Pekala, reklamın etkili olduğunu kanıtladığına göre neden yeni malzemen için bir tane daha denemiyorsun? Domatesler mi? Tabii ki promosyon reklamları ile müşterilerinin, müşteriler dükkana akın edecek muhtemelen. Yani kendi kendine güvenmemeni ayrı beğendim. Bana yüzde iki yüz yeter abi. Tamam, senin, seni sonra ararım. Unutma, işin sıkıştığında Doktor Fiyat yanında. Sağ ol doktor abi. Şöyle bir toplayalım.
Birim ka bu ne be? Adam paragraf yazmış. Diğer herkes büyük veri pizzada yemeye devam edebilir. Ben sadece buraya gelip sakince pizzamı yemek istiyorum. Umarım hiç değişmezler. Değişmeyen tek şey değişimdir tatlım, okey? Evet, müşteriler gelsin. Zeytin ve domates işte muhteşem kombin diye buna denir. Hemen. Şöyle. Ama. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Bugün full domatesli pizzalar. Buyurun. Bana yarı meyveli mantar, yarı et. Evet. Domatesler neden ana yoldan gitmezler biliyor musun? Kestirmeden gitmeyi tercih ederler de ondan. Ha ha. Dilim domatesli peynirli bir pizza lütfen. Espri yapmayı bırakmanı şiddetle tavsiye ederim. Şöyle. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Burada ne açılmış? Ha, domatesli pizza sanırım. Aynen. Bir soğanlı bir de sucuklu sosisli pizza alabilir miyim? Hepsini ekstra çıtır yap. Bütün hayatım beni bu ana hazırladı. Bu pizza mükemmel. Bunları bir toplayalım. Domatesleri. Böyle. Alalım. Hı. Biliyor muydun domatesler ve patlıcanlar aslında meyve, buna ek olarak da dutgiller ailesindeler. Çok garip değil mi? Bir de kalbin kadar kara olsun. Yani bana ne hikayesinden ya. Patlıcan domates işte.
Etkilendim. Şimdi ben bu reklamları izleyeyim çünkü ne asistanı ya? Bir asistan lazımdı bana. Ben onu hatırladım. Şimdi bir izleyeyim geleyim. Kızanak var mı canım sizde? Bur- Buralarda ona başka bir şey diyorsunuz siz gerçi. Sana zahmet peynirli pizzanın üstüne birkaç dilim koyuver. Sanırım domates. Burada reklamları izlettirmedi ya. Daha fazla izleyemezsin dedi. Ben izleyeceğim işte ya. Reklam izlemeye geldim. Ay ya, bir daha reklam izlerdim ben. Bunu yine yaptım. Evet, hepsini izledim. Sonunda. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. Ay zozom. Pizzama mısır koymanı koymamı istesem garip olur mu? Tamam ya. Asistan ne gerekiyordu ki ya? Neyse paramız olur. Aman elmas olur. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Büyük veri pizzaya gidecektim. Ama pastırma kokusu beni cezbetti. Acilen biraz pastırma yemeliyim. Oranın yerine buraya geldiğim için çok mutluyum. Bana, bana bir süslü püslü pizza. İki tane falan müşteri kaçtı ya. Yani çok da bir kâr etmedim reklam yapınca. Hı. Hızlanma adına Fesleğen alıyorum ya. O da çok zor konuyor. Hadi bakalım devam edelim.
No, no, no.
Sabah yayınımızın yeni sponsoru Büyük Veri Pizzası. Yepyeni dilim domatesli pizza.
Da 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 da.
Domates pizzanın en popüler sosu için ana bileşen ve yakında en popüler malzeme.
Pa da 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 da.
Şok edici bir sonuç. İzleyici anketimizde dilim domatesler sarımsakların hemen ardından en sevilen ikinci malzeme oldu. Seviyor seni herkes domates.
Oh, ba ba da da.
Pizzada asla yeterince domates olamaz. Bu isimsiz pizzacı yeni malzemeleri. Dilimlenmiş domatesleriyle bu kuralın başlıca savunucusu.
Me no no
Gelin ve doyup şişene kadar domates yiyin. Biz de reklam verdik.
Ah.
<sighs> Merhaba Angela Hanım. Bir açıklama istiyorum. Merhaba tatlım, günaydın. Ah merhaba.
Ah.
Bugün ikimiz de menülerimize yeni bir malzeme ekledik ve bunların ikisi de dilimlenmiş domates. Bunun bir tesadüf olmadığını varsayabilirim, değil mi? Hiçbir fikrim yok.
No,
Saçmalık. Genel merkezimizi değiştirdiğimizden beri bu sürüm için hazırlanıyoruz. Ayrıca Büyük Veri Pizza'yı tüm dilimlenmiş domateslerinin tek alıcısı yapan bir sözleşme imzaladım. Bunları ben büyüttüm ben.
Oh.
Onları sen mi büyüttün?
Uh. Ah.
Yani sen sadece bir fırıncı değil misin?
Maybe bala.
Bunun ben iki üç sene haydi oynadım ablacığım. Bunun üzerine düşünmem gerek.
Oh. Uh.
Dükkanının şimdiye kadar kapanacağını düşünmüştüm ama görünüşe göre işler ilgin, il, ilginçleşiyor. Hala paran varken kutlama yapmalısın çünkü bu uzun sürmeyecek. Yaşasın. İki pesto pizza. Ay sabah sabah yandık. Ben neyi unuttum? Neyse görürüz artık, montajlarken ben görürüm, size izlerken. Tahıl yok, acı yok. Harikulade vay be. Biraz şansımı zorluyor olabilirim ama burada biliyor musun? Eşi benzeri olmayan bir Alman pizzası. Peynirlinin üstüne soğan ve pastırma sossuz. Soğan ve pastırma.
Hayatımda çok pizzacıydı. Hayat. Bu büyük veri pizza çılgınlığını çoktan aştım. Patlamış mısır gibi patlatmalarını merakla bekliyorum. Mısır demişken mısırlı pizza verir misin? Gördün mü? Büyük veridekinden çok daha iyi. Büyük veri pizzakinden çok daha iyi. Laktoz alerjim var ama diğer her şeyi severim. Tamam. Peynir hariç her şey. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Evet, alacak. Aa dur. Şunları alalım. Bugün eski doktum. Bugün eski dostumuz Doktor Fiyat yeniden stüdyomuzda. Tüyler ürpertici bir böcek problemi mi var? İlaçlayıcını, ilaçlayıcınız işini düzgün yapmıyor mu? Endişelenmene gerek yok. Doktor Fiyat arkanızda. Benim süper güçlü kahrol böcek spreyim ile hiçbir hiçbir şey bir daha asla canınızı sıkmayacak. Sadece birkaç fıs ile fıs ile bir daha asla yerde sürünen bir şey göremeyeceksiniz. Beş fiyatına senin olabilir. Ararsan da bir tane fiyatına üç sprey göndereceğim. İşte buna güzel fiyat denir. Hüküm ve koşullar geçerlidir. Uygun, kul- uygun kullanım için lütfen uzmanlara danışın. Gerçek etkiler çevresel faktörlere göre değişebilir. Ürünün son yorumu Doktor Fiyat'a aittir.
Oh.
Selamlar pizza uzmanı dostum. O kadar da harika olmayan Megabit seninle konuşmak istiyor. Ne endişeleneceğim bu robot için ve nasılsın?
Ba
Çok iyi değil. Megabit o gün. O gün o kadar şok oldu ki Megabit yedi nokta kırk altı saniyede otuz beş kez yeniden başladı. Kulağa kötü geliyor.
Ba ba ba.
Megabyte'in algoritması artık bozuk. Megabit tarifleri çalmak istemez ama Megabit pizzaları tatmak ve yapmak için yaratılmıştır. İki ana hedefin derinden ne yapardın?
Birini seçerdim, o da yapmak.
Bidi-ba-ba-ba-ba-bo.
Megabet yaklaşımını sevdi. Evet, belki Megabet sadece birini yapmayı seçebilir. Öbürünü değil. Megabet önce istemediğinden kurtulmalı. En iyi sonucu hesaplamak için biraz zaman harcanmalı. İyi.
Bi-ba-ba-ba.
Megabet sayende Megabet'in yeniden harika olacağından yüzde doksan beş virgül üç emin.
Bi-ba-ba-ba.
Elveda ama yakında görüşeceğiz. Bye. Kimler gelmiş, kimler Megabet'ler gelmiş.
Wah, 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 wah.
Sonunda tavuklu Sezar salatası pizzası hayalime kavuşacağım. Peynir, tavuk, hamsi. Ay yok mu bunun? Aynen, marul koydum. Hayatım bu pizza ile değişecek.
No, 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 no.
Tahıl yok, acı yok.
Da, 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 da.
Çok güzel bir pizza. Kim sarımsaklı tavuk? Peki.
Wah, wah, no.
Makine yapımı pizzalardan bıktım. Lütfen bana sevgini katarak klasik etli bir pizza hazırla. Klasik etli. Sanırım böyle. Buna koyduğun tüm sevgi ve özeni hissedebiliyorum. Tüm sağlıklı seçeneklere bayıldım. Bana bir pesto pizza, tavuklu ve... Tamam. Tavuk ve sebze. Kelimeler kifayetsiz. Şahane pizza. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.